Organik beslenme artık hayatımızda moda olmaktan çıktı. Sağlığımız açısından büyük önem taşıyor ve bir firmaya gidiyoruz.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Biz de sizler için sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugün sizlere İzmir Urla'dan sektörün lider firması Ata Tarım'dan sesleniyoruz sizlere. Yanımızda da firmamızın sahibi beyefendi ziraat mühendisi Adem Büyüksarı bulunmakta. Bakalım kendisi çalışmaları ve faaliyet alanlarıyla alakalı bize ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Adem Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Sağ olun, nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ediyorum.
Adem Bey, bizi burada konuk edip ağırladığınız için ben şahsınıza ve Ata Tarım'a teşekkür ediyorum öncelikle. Şimdi hizmetlerimizden, faaliyetlerimizden bahsedeceğiz. Aynı zamanda ziraat mühendisiniz siz.
Evet.
Yıllardır bu sektörün içerisinde hizmetler veriyorsunuz. Şu anda İzmir, Urla'dayız. Bunlara geçmeden önce ben ekranlar başındaki değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak adına sormak istiyorum. Adem Büyüksarı kimdir?
1967 Fethiye doğumluyum. 100. Yıl Üniversitesi Ziraat Fakültesi Bitki Koruma Bölümü mezunuyum.
Evet. Ziraat mühendisiniz aynı zamanda.
Evet.
Evet.
22 yıllık bir devlet memuru geçmişim var Tarım Bakanlığı'nda. 2007 yılından bu yana da özel sektörde zirai danışmanlık ve ürün satış konusunda faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Evet. Evet. Urla'dayız.
Evet.
Eşiniz Candan Prenses Büyüksarı'yla berabersiniz.
Büyüksarı, evet.
Burada bir ekibinizle birlikte. Peki biz Urla'da lokasyon olarak şu anda neredeyiz tam?
Yaka Mahalle, Çay Sokak, No 55.
No 55'teyiz. Burası kaç metrekare bir yer?
Yaklaşık 400 metrekarelik,
Bir alandayız.
300 metrekaresi kapalı, 100 metrekaresi açık bir alanda hizmet vermekteyiz.
Evet. Peki şimdi Ata Tarım'ın hizmetlerini o zaman açalım biraz. Biz burada tam neler yapıyoruz? Hizmetlerimizi biraz özetleyecek olursak sizde bayağı geniş bir konsept var gördüğüm kadarıyla.
Evet. Şimdi biz burada ürün satışı zirai konularda ilaç, gübre, sulama malzemesi, hırdavat, süs bitkisi, sebze fidesi, aklınıza zirai konularda gelebilecek her türlü materyalin hemen hemen tamamını satıyoruz. Bunun yanında amatör ve profesyonel üreticilere, şirketlere, firmalara zirai danışmanlık hizmeti vermekteyiz.
Yani bu tür hizmetleri veriyorsunuz.
Evet, evet.
Çünkü bu işi hani tarımı çok iyi bilenler de var, bilmeyenler de var. Siz bu anlamda bilgi birikimlerinizi, eğitimlerinizi insanlarla paylaşmış oluyorsunuz.
Tabii ki bunun yanında peyzaj konusunda uygulamalarımız söz konusu.
Neler yapıyorsunuz mesela peyzaj konusunda derken?
Hazır çim, sulama sistemleri, bitki dikimi, satışı, Satış sonrası hizmet.
Evet. Ya bu uygulama yaptığınız alanlar peki hani oteller mi, resmi kurumlar mı, nasıl oluşuyor?
Yani resmi kurumlardan ziyade daha çok şirketler ve şahıs ev bahçeleri.
Şahıs firmalarına yönelik çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki uygulamaları yaparken siz bizzat oradasınız zaten.
Tabii ki.
Gidiyorsunuz, önce yerde bir etüt çalışması mı yapıyorsunuz? Neler yapacağınızı mı ortaya çıkarıyorsunuz?
İlk olarak bir etüt çalışması yapılır. Fiyatlar çıkartılır. Müşteriyle mutabakata varılması halinde de uygulama başlar.
Uygulama başlar. Peki burada şimdi birçok da ürün var. Şu anda bulunmuş olduğumuz noktada bu ürünlerinizi nerelerden tedarik ediyorsunuz?
Evet.
Nelere dikkat edersiniz?
Şimdi öncelikle biz ürün satışında bize gelen müşterimizin talepleri doğrultusunda o ürünleri iş yerimizde bulundurmaya gayret ve özen gösteriyoruz.
Evet.
Ürünlerimizde yakın İzmir ve artık Türkiye ve dünya çok küçüldü biliyorsunuz.
Evet.
Bir telefonda her şey anında geliyor.
Evet.
Ama büyük bir çoğunluğu İzmir ve çevresinden.
Çevresinden getirtip kaliteli ürünler, kaliteli malzemeler kullanıyorsunuz burada.
Evet.
Sonuçta bitkisel anlamda da, çünkü tohum değil mi? İlaçlama anlamda da hizmetleriniz var sizin.
Evet, evet.
Peki şimdi burada sizin bir de WhatsApp üzerinden herhalde uygulamalarınız var değil mi?
Evet.
Bunları biraz açacak olursak neler? Yani size konuklarınız herhalde resimler atıyor.
Şimdi müşterilerimizin bize direkt şahsen gelemeyen veya bahçesinde anında bir problem yaşayan müşterimiz bize bahçesindeki problemi, artık herkes akıllı telefon kullanıyor malum günümüzde, fotoğraflayarak WhatsApp'la bize gönderir.
Siz nasıl bir yol izliyorsunuz? Evet.
Biz de bu fotoğrafları yorumlar, kendisine tekrar aynı gün içerisinde dönmek suretiyle yönlendirmelerini yapıyoruz.
Hızlı bir şekilde, sağlıklı bir şekilde. Evet, ne oluyor? Konuk da bu sayede yaşadığı olumsuzluğu sizin vermiş olduğunuz değerli bilgilerle atlatmış oluyor.
Evet.
Şimdi bölgede yalnız değilsiniz Adem Bey. Meslektaşlarınız söz konusu. Bu anlamda bölgede hizmet alacak kişi veya kurumlar neden Ata Tarım'ın hizmetlerinden faydalansın?
Şimdi öncelikle biz firmada eşim de ziraat mühendisi, ben de ziraat mühendisiyim. Niçin tercih ediliyoruz konusuna gelince de özellikle uygulama ve çözüm konusunda iddialıyız. Bize gelen müşterilerimizin tamamını memnun edemesek de %80-85 gibi memnuniyette çalışıyoruz. Bu da bizim tercih sebebimiz.
Tercih sebebi olarak sizi ön plana çıkarıyor. Şimdi Adem Bey, hedeflerde büyük olduğunu ben düşünerek bu soruyu sormak istiyorum. Gelmiş olduğunuz noktada düşündüğünüz, hayal ettiğiniz şeyler gerçekleşti mi? Daha önce farklı bir konsepte iş yerinizin önünü bize gösterdiğiniz resimlerden de planlarınızda daha neler var?
Hı hı.
Özellikle online satışla ilgili bazı düşünceleriniz var.
Şimdi artık günümüzde insanlar internet üzerinden alışverişi ciddi anlamda bir rağbet gösteriyorlar. Her şey bir tıkla Ulaşmaya çalışıyorlar ve ulaşıyorlar.
Yani bir telefon kadar, bir tuş kadar dediğiniz gibi artık
Evet. Şimdi biz de bu satmış olduğumuz tüm ürünleri, danışmanlık hizmetlerimizi oluşturmuş olduğumuz www.atahobbygarden.com.tr adresinden çok kısa bir süre, bir hafta 10 gün gibi bir süre zarfında hazır şu an içini dolduruyoruz.
altyapısı zaten hazır şu anda.
Uzman arkadaşlarımızdan son rötuşları istedik.
Evet.
Buradan
Size ulaştıkları zaman.
tüm halkımıza, değerli müşterilerimize daha ekonomik, yani mağazamızda satılan fiyatın daha altında ürünleri ulaştırmaya çalışacağız.
Evet.
Ayrıca oluşturmuş olduğumuz sorun söyleyelim köşemiz var web sayfamızda. Burada müşterilerimiz veya sayfamızı ziyaret eden diğer kişilerin tarımsal konulardaki her türlü problemini bize fotoğraf ve detaylı bilgiyle gönderdiği zaman 24 saat içerisinde kendilerine cevaplamayı, geri dönüşü umuyoruz.
Evet. Evet. Şimdi peki, şimdi Urla'dayız, İzmir'deyiz.
Evet.
Bu Urla'da özellikle en çok vatandaşların karşılaştığı sıkıntılar neler? Yani sizin gözlemlediğiniz olaylar nelerdir?
Şimdi Urla yöresi, yani daha doğrusu bu Urla, Seferihisar, Çeşme, Karaburun Yarımadası bir bütün olarak sayfiye yeri. Burada genelde villa tarzı konutlar mevcut olup ve hepsi de bahçeli, çim alan, bir peyzaj alanı söz konusu. Ana uzmanlık alanlarımızdan bir tanesi de bu peyzaj alanlarındaki problemlerin çözümü.
Evet. Bu doğada oluşacak olumsuz durumlar karşısında değil mi? Hani mesela bir bitkiye bir hastalık bulaşabilir.
Tabii hastalık, zararlı veya fizyolojik sorunlar.
Evet. Ya bunlara siz çözüm ortağı olmuş oluyorsunuz.
Evet.
Peki Adem Bey, genel olarak her şeyi konuştuk. Ben son olarak ekranları başında bizi izleyen değerli izleyicilerimize bugüne dek Ata Tarım'ın hizmetlerinden faydalanmış kişi veya kurumlara, Urla halkına, İzmir halkına son olarak neler aktarmak istersiniz?
Bizlere güvenip bizimle yollarına devam eden tüm müşterilerimize öncelikle teşekkür ediyor.
Evet. Bundan sonraki desteklerini de bizden esirgemesinler diyelim.
Desteklerini de bekliyoruz.
Evet. O zaman sizle tanışmamış kişileri de buraya davet edelim. Ata Tarım'ın hizmetlerini gelip yakından incelesinler, çayımızı kahvemizi içsinler diyelim.
Evet.
Sizi destekleyen herkese de teşekkür edelim. Ben de bundan sonraki iş hayatınızda o zaman sizlere başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Eşiniz hanımefendi Candan Prenses Büyüksarı ile ekibinizle birlikte ben size başarılar diliyorum.
Büyük Sarı.
İzmir'e, Urla'ya kattığınız değerlerden dolayı da ben sizleri tebrik ediyorum tekrar.
Biz de teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Çok sağ olun. Teşekkürler. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, yayınımızın başında da aktardığım gibi bugün sizlere İzmir Urla'dan sektörün lider firması Ata Tarım'dan beyefendi ziraat mühendisi Adem Büyüksarı'dan aktaracaklarımız bu kadar diyor. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.